Evet arkadaşlar, M S I G F altmış üç T I N on S C R altı yüz elli sekiz T R kutu açılımı. Kim? İşte makinemiz burada arkadaşlar, bakın. Of, bu ne? Bakın arkadaşlar. Ananı avradını sikeyim. Buna ihtiyacımız yok. Bunu hemen kaldıralım. Bakalım kutudan neler çıkıyor. Bir adet M S I yazan kağıt. Bu ne? Yedek tornavidalar. Yani yedek sonuçta arkadaşlar. Yedek hiçbir işe yaramaz demek. Bir adet fiş, kablo. Adaptör. İyi, hayret, C D göndermemişler. Evet arkadaşlar, başka da bir şey. Bu kutuda başka da bir şey yok. Chat. Böyle kutunun, kutunun klasmanını göstereyim şöyle size. Çık. Şöyle. Tamam. Şimdi kutunun içindekini açıyoruz arkadaşlar. Çıkartıyoruz. Yavaştan bak. Klas hareketlerle çıkartıyoruz. Tak. Ananı avradını. Ananı avradını. Nasıl böyle bir şey olabiliyor? <laughs> Oo, yere koyması çok iyi. Nasıl açılıyor bu arkadaşlar? Bakayım açılıyor mu? Aa bakın. Bak hiç aşağısı oynamadı. Gördünüz mü? Ananı avradını. Nasıl olabiliyor? Şöyle bir koruyucu çıktı. Bu koronavirüsten bile korur. Öyle bir şey koymuşlar bak. Bunu atma. Bunu atma. Koy. Arkadaşlar bakın GeForce. Evet, i yedi onuncu nesil. İyi, ben burada bir sürü şey yazılar bekliyordum. Yazısız geldi, güzel. Bakın şöyle. Bilgisayarımız.